Başka bir şey istiyor musun?
Yok bir tanem, sağ ol.
Boğazın için bir şey ister misin?
Pastilimiz bitti aslında. Pastil olsa isterdim de. Pastil bitti.
Pastil yok da şey var. Kestane balı iksiri var istersen. Ne? Bayma bana öyle bakışlarını. Bunlar sayesinde iyileştin. Al şunu, bağırtma beni, al. Al şunu.
Ya bu nedir yine ya?
Zıkkımın köküdür. İçer misin? İki kaşık içeceksin sadece. Azıcık boğazından geçsin.
Ya üf.
Evet, sadece suyunu içeceksin. Yemeyeceğim. Tamam. Allah'ım sabır ver. Höpürdetme. Emme, höpürdetme. Tamam, yeter. Ver. <laughs> Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Üf, hasta olmayın ya. Of, cadıların madıların eline düşüyorsunuz ya.